Arkadaşlar herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Hocanız. Ahmet İnam'la Öğreniyorum. YouTube kanalındasınız. altıncı sınıflar nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Şimdi sizlerle cebirsel ifadeler konusunu işleyeceğiz. Önemli bir konu arkadaşlar matematik adına. Peki nelerden, hangi kaynaktan yararlanıyoruz? Bir altıncı sınıf şöyle matematik ustası arkadaşlar Mutlu Yayınları var. Bir de altıncı sınıf arkadaşlar Bilge Ölçer var. Şu iki kitaptan da arkadaşlar yararlanacağız. Ödevlendirme yapacağız. Şimdi hazırsanız hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar ekranımız geldi. Cebirsel ifadeler konusunu anlatacağız. Öncelikle cebirsel ifadeler nedir? Bunun üstünde duracağız. En az bir bilinmeyen ve işlem içeren ifadelere biz cebirsel ifadeler diyoruz. Yani cebirsel ifadeler demek aslında bir ifadeyi e, tanımlama biçimi. Yani bir ifade var. Biz o ifadeyi tanımlamak için matematiksel terimlerden kullanıyoruz. Bize mesela dedi ki çocuklar şöyle bir örnek verebiliriz mesela. Ali'nin Ali'nin bilyelerinin bilyelerinin dedi beş katının Ali'nin bilyelerinin beş katının üç fazlası diye bir arkadaşlar şey söyledi. Mesela böyle bir şey söyledi diyelim. Yani Ali'nin bilyelerinin beş katının üç fazlası diye bir arkadaşlar şey söyledi. Hemen burada biz şunu yapacağız. Ali'nin bilyelerine tabii ki x diyeceğiz. Ne oldu hocam? beş x oldu. üç fazlası dediği zaman da üç oldu. Mesela bakın bu bir cebirsel ifadelerde arkadaşlar tanım oluştu. Bir tanım oluştu. İşte beş katından üç fazlası dediğinden dolayı beş çarpı x'imiz arkadaşlar şu şekilde söyledik. Bir de artı üçümüz var. Bakın bu şekilde ifade ettik. Cebirsel ifadelerdeki harfleri ben değişken diyorum. Evet, harf olabilir, sembol olabilir, çarpı, yıldız sem, e, gibi çocuklar. Bunlar biz değişken adını veriyoruz ve değişkenler sayılar <clears throat> değişkenler sayıları temsil ediyor. Cebirsel ifadelerde her toplamayla ayrılan bölümü de terim diyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Mesela şimdi burada e, terimler nelerdir dediğim zaman toplam işlemi burada beş x'in kendisi bir terimdir. üçün kendisi de bir ne oluyor? Terim oluyor. Bunu da dikkat edelim. Bir terimdeki çarpım durumunda bulunan sayıya da katsayı diyoruz. Mesela burada katsayılar nelerdir dediğim zaman beş arkadaşlar bir katsayıdır. üçün kendisi bir katsayıdır e, diyoruz. Aynı zamanda bu üçün başka bir ismi de var. E, yanında değişken olmadığından dolayı biz bu üçü de çocuklar sabit terimde diyoruz. Bilginiz olsun. Bu şekilde devam ediyor. Değişkenler aynı olan terimlere de biz benzer terimler diyoruz. Değişkenler aynı olan terimlere de benzer terimler deriz. Yani benzer terim örnek olarak şöyle bir şey verebiliriz. Hocam benzer terim derken ne kastediyoruz? Yani benzer terim ne demektir? Mesela diyelim ki iki A ile üç A benzer terimdir. Çünkü A'lar çocuklar aynı. Bu ikisi benzer terimdir. Ya da altı y ile yedi y de benzer terimdir diyebiliyoruz çocuklar. Şimdi bakın şu cebirsel ifadesini inceleyelim demiş bakın örnekte. Hemen şöyle bir örneğe baktığımız zaman bakın bunun değişkenleri arkadaşlar x ve y'dir. Doğru. Terimleri bakın altı x evet, üç x evet, iki y evet. Bakın şimdi burada dikkat edin. Burada bir şey var. Bakın terimlerde eksi bir diyor çocuklar. Yani işaretiyle birlikte biz bunu almışız. O yüzden işaretiyle birlikte de aldığımızdan dolayı eksi diyeceğiz çocuklar. Bu da bizim için önemli. Hocam peki katsayılar ne oluyor? Katsayılar da arkadaşlar öndeki sayılardır. Yani x'in katsayısı işte altıdır. altı bir katsayıdır. üç bir katsayıdır. iki bir katsayıdır. Eksi birin kendisi de çocuklar bir katsayıdır. Sabit terimimizde zaten bize eksi bir diyoruz. Sabit terimimizde hani sıkıntı yok. Benzer terimler işte altı x, üç x bunlar da benzer terimlerdir diyoruz. Haydi bakalım şimdi buradan arkadaşlar yapalım. Öncelikle mesela birinci soru önemli arkadaşlar. Bakın yazılıda çıkabilecek güzel bir soru birinci soru. Bu soruya bakalım. Mesela bakın bu soruda bize ne diyor? E, cebirsel ifadesini inceleyelim diyor arkadaşlar. Şimdi bu cebirsel ifadeyi ben inceleyeceğim. Bakıyorum. Şimdi bunun değişkenleri neler? Şu cebirsel ifadenin değişkenlerine baktığınız zaman x ve arkadaşlar y'dir bunun değişkenleri. Terimlerine baktığımız zaman şu toplama işleminde ayrıldığından dolayı beş x kareden ben başlarım. Bakın beş x kare bir nedir? Terimdir. üç y çocuklar bir terimdir. dört x bir terimdir. Y'nin kendisi bir terimdir. iki de arkadaşlar bir terimdir diyoruz. Burada tabii şey de yapabiliriz. Yani e, burada bazı sorular da arkadaşlar hani şu terimler olarak şu ikisini de toplayabiliyor. E, hani dört y olarak da diyebiliyor ama biz bunu bu şekilde hani gösterelim. gösterelim. Katsayılara baktığımız zaman ise hemen katsayılara bakıyoruz. X karenin katsayısı beştir. Y'nin katsayısı üçtür. X'in katsayısı dörttür. Y'nin katsayısı bakın burada görünmeyen bir bir var. Dikkat edin bir var, çok önemli. bir arkadaşlar görünmüyor. Hani bir diyeceğiz ona. bir çarpı arkadaşlar hani y oluyor. E, ve zaten burada da arkadaşlar ikinin kendisi var. Hani şu şekilde ikinin kendisini diyoruz. Sabit terim değişken olmayan sadece iki olduğundan dolayı biz bunu arkadaşlar sabit terim olarak iki deriz. Peki hocam katsayıların toplamına biz ne yaparız? Katsayıların toplamı dediği zaman arkadaşlar şu öndeki katsayının hepsini ne yapacağız? Toplayacağız. Yani şimdi beş var, üç var, dört var. Bunları bir toplayalım bakalım. beş artı üç artı dört artı bir artı iki, bunların hepsi birer katsayıdır. Bunları topladığımız zaman arkadaşlar sekiz, on iki, on üç, on beş yapar. Yani on beş arkadaşlar toplam katsayılar olur. Şöyle baktığımız zaman hakikaten doğru. Benzer terimler neydi? Benzer terimler hatırlayalım. Benzer terimler neydi? Değişkenleri aynı olanlardı arkadaşlar. Değişkenleri aynı olan olduğundan dolayı da arkadaşlar değişkenleri aynı olan olduğundan dolayı işte efendime söyleyeyim. Ee, tabi burada mesela beş x kare ile bakın şimdi şuna dikkat edin. beş x kare ile mesela dört x çocuklar benzer terim değildir. Bak bak aman ha, buna dikkat et. Çünkü burada üs iki. Üs iki olduğundan dolayı bunun üssü bir. E, üsler de aynı olacak.
Dolayısıyla üstü hem üstleri aynı olan hem değişkenleri aynı olanları yazacağız. O da çocuklar üç y ile tabii ki nedir? Y'dir. Evet, bunlar benzer terimlerdir. Bunun da dikkat ediyoruz çocuklar. Tamam mı? Başka karşımıza nasıl gelebilir? Ee, işte farklı. Mesela bir de rasyonel yapalım arkadaşlar. Şimdi rasyonel herhalde hiç yapmadık. Ee, şurada mesela rasyonel var. Mesela rasyonel olunca da hani korkmayın. Ee, rasyonel olarak yapacağız. Mesela değişkenler diyor. Zaten x ve y. Burada bir sıkıntı yok değişkenlerde. X ve y'dir. Benzer terimler dediği zaman e, x'leri aynı olan iki bölü yedi x ile yani arkadaşlar üç x benzer terimlerdir. Bunları mesela şu anda yaptık. Katsayılar işte şimdi burada önemli bir faktör. Katsayılar dediğimiz zaman arkadaşlar x'in önündeki katsayı iki bölü yedidir. Ben buraya iki bölü yedi yazdım. Y'nin önündeki katsayı eksi dörttür. Buraya da çocuklar eksi dördü yazdık. X'in önündeki katsayı üçtür. Burada üç yazdık. Yani bunu rasyonel olarak yazabiliriz. Yani sıkıntı yok. Bu şekilde yapabiliyoruz çocuklar. Yani bu şekilde olabilir e, diyoruz ve geçiyoruz. Evet. Şimdi bunu da zannedersem <clears throat> yapmış olduk. Devam edelim. Şimdi cebirsel ifadelerde bir de e, dediğimiz gibi kelime bize veriyor. Bize kelime veriyor. O kelimeyi cebirsel ifadeler olarak arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, yazıyoruz. Cebirsel ifadeler olarak yazıyoruz. Mesela örnek vermek gerekirse. Nasıl bir ifade? Tuğba'nın yaşının üç katının beş fazlası ifadesinde şimdi düşünüyorum ben Tuğba'nın yaşının üç katının beş fazlası. Tuğba'nın biz yaşına x dersek değerli arkadaşlar ne olur? üç x artı beş olur. Yani üç katının x, yani x'in üç katı üç x oldu. Bir de beş ekledik. beş artı beş oldu. Burada e, arkadaşlar bu şekilde oldu. Mesela karenin çevre uzunluğunu bir kenarına a dersek dört tane olduğundan dolayı dört a da diyebiliriz. Yani cebirsel ifade olarak böyle yazabiliriz. Sıkıntı yok. Yani bu yazılmasında e, fayda var arkadaşlar. Mesela örnek verelim. Bir sayının sekiz fazlası. Şimdi ben düşünüyorum. Hmm. Bir sayının sekiz fazlası olabilir mi? Olabilir. Bir sayıya ben x diyeyim. Bunun sekiz fazlası artı sekiz olsun mesela. Bakın arkadaşlar x artı sekiz. Bir sayının dört katının beş fazlası. Şimdi sayıya x dedik. dört katı dediğinden dolayı ben bunu dört ile çarptım. beş fazlası dediğinden dolayı bunu beş ile şöyle ekledik. dört katının beş fazlası oldu. Bir sayının iki fazlasının üç katı diyor. Şimdi de bak bak. Bir sayının iki fazlasının üç katı. Şimdi burada sayımız x. iki fazlası dediğinden dolayı ben buna artı iki derim arkadaşlar. Şu tabi parantezi şöyle almamız gerekiyor. Bu önemli. Bir sayının iki fazlasından üç katı dediğinden dolayı bunu da üç ile çarptım sana arkadaşlar. Bakın şu şekilde oldu. Bir sayının bakın burada beş katının iki eksinin yarısı demişim. Şimdi bir sayımız var. beş katı dediğinden dolayı ben bunu beşe çarptım. iki eksi dediğinden dolayı ben bunu ikiye eksilttim. Yarısı dediğinden dolayı bunu ikiye böldüm. Bakın bu zor bir arkadaşlar böyle hani e, çevirme olabilir. Çünkü beş katını alıyorsun, iki eksini alıyorsun, bir de yarıya bölüyorsun gibi gibi. Bunu arkadaşlar bu şekilde ne olabilir? E, benzerlik olabilir. Şu ikisini de isterseniz bir yapalım.
Bir sayının on eksinin yarısı, sayımıza biz x dedik. on eksi dediğinden dolayı on çıkarttık. Yarısı dediğinden dolayı ikiye böldük. Bakın şu şekilde oldu. Bir de şuraya bakalım. İki farklı sayının farkının on katı. Bak şimdi. İki farklı sayı diyor burada. Dikkat edelim. İki farklı sayı. Şimdi iki farklı sayı dediği zaman ikisini de x veremezsin. Çünkü bak neden? İki farklı sayının diyor ya. İki farklı sayının dediği için burada birine A birine B diyebiliriz. Yani birisi A olsun, birisi B olsun. Farkının çıkardık on katı. Şimdi on dediği zaman da şöyle yazarsak bakın gene yanlış olur. Bak bak. Gene yanlış olur. Gene olmaz. Hocam neden olmadı? Çünkü arkadaşlar burada parantez bizim koymamız gerekiyor. Parantezimizi koyduk. Şununla da çarptığın zaman işte bu şimdi oldu mesela. Bunda bir problem yok. Bunu yaptık. Sonra işte geometrik şeklinin çevre ve alan formüllerini gene yapabilirsiniz. Ee, böyle sorular gelebiliyor. Mesela bunun çevresi nedir? Kısa kenarla uzun kenarı, kısa kenarla uzun kenarı toplarsın ama bak gene parantezi unutma. Şimdi mesela bunu topladın. Şuraya iki yazarsan yanlış olur. Sadece bunu iki katını alırsın. Şuraya iki yazarsan gene <laughs> yanlış olur. Bak gene yanlış olur. Bu sefer bunu iki katını alırsın. Ne yapacağız hocam? Toplayıp da şöyle iki ile çarparsın mesela böyle. Veya arkadaşlar bunu şöyle yaparsın. Mesela B hocam burada var. Evet, burada da var. A burada var. Hocam burada da var. Evet tamam. O zaman şöyle de yapabilirsin. Yani çevresinin diğer bir faktör şu. Yani A ile A'yı toplarsın. B ile de B'yi toplarsın. Ha, burada ne yaptı hocam? iki A artı iki B de diyebilirsin. Sıkıntı yok. Yani her türlü çıkar. Alan ise A, uzun kenarla kısa kenar çarpımından A çarpı B'dir diyoruz. Ee, arkadaşlar kenar gene hani e, karenin her bütün kenarlar A, A olduğundan dolayı çevresi dört A'dır. Alan ise A ile A'nın çarpımı önemli arkadaşlar. Bakın buradan A kare geldi. Buradan A kare geldi. A kare önemli. E, ikisini çarpıyorsun. Üstte çocuklar iki yazıyorsun. En son C'de ise paralel kenar var. Paralel kenar çevresini bulmak kolay. Nasıl hocam paralel kenar çevresini bulacağız? İşte yine kısa kenar artı uzun kenar deyip parantez arkadaşlar. Bir de bunu şöyle iki ile çarpacağız. Yani şu kenarda şunu topladık. Bir de iki ile çarptık arkadaşlar. Alan ise paralel kenar alanı ise yükseklik çarpı taban olacak. Bu da yükseklik çarpı tabansa bu da arkadaşlar H çarpı H çarpı A'dan bitti gitti arkadaşlar. Bu da bu şekilde e, pardon bu da bu şekilde arkadaşlar olacak e, dedik e, ve yolumuza devam ediyoruz. E, ve bu şekilde var arkadaşlar mesela sorularımız. E, şuradan mesela e, işte bir sözel durum oluşturma gelebilir karşımıza. Mesela şunu yazalım. E, bir sayının mesela şunun sözel ifadesi nedir? Bir sayının bir sayının bir fazlasının bir sayının bir fazlasının bakın bir fazlasını aldık.
iki ile de çarptık. iki arkadaşlar katı. Mesela bu olur mu hocam? Olur mu? Olur. Mesela buna benzer sorularda çocuklara gelebiliyor. Tabii ki de karşımıza bu da önemli. Peki başka neyimiz var? Başka arkadaşlar e, bu sözlü ifadeleri ifade ediyoruz. Bunların soruları var. Mesela bakın burada e, yapmışız. Ali'nin yaşının iki katının on fazlası Mehmet'in yaşının, Ali'nin yaşının beş eksi üç katıysa Tuna'nın yaşının ifadesine tek değişkenle nasıl ifade edeceğiz? Şimdi yani üç tane şey var. Biraz zor geliyor değil mi? Ama şöyle düşünürsen basitleşiyor. Hani ilk başta nereden başlamış? Ali'nin yaşının iki katının. Ali'nin yaşının x dediğin zaman Mehmet'in yaşının iki katının on fazlası Mehmet'in yaşı iki x artı on oluyor. Sonra bakın tekrar Ali ile yapmış. Yani Ali'nin yaşını x dediğin zaman bunun beş x'in üç katı dediğin zaman da gene tekrar Tuna ne oldu çocuklar? Oldu diyoruz. Yani böyle de karşımıza ne olabilir? Sorular arkadaşlar gelebilir. Buna göre de ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Şimdi mesela şuradaki bir soruyu yapalım. Bakın bize burada ne diyor soruda? Hemen bakıyoruz. Kerim'in yaşının dört katı babasının yaşına. Kerim'in yaşının altı eksi üç katı annesinin yaşına eşittir. Bu ifadesini cebirsel olarak gösterelim. Şimdi bunu, biz bunu cebirsel olarak göstereceğiz. Peki neye x diyeceğiz? Bu önemli. Yani Kerim'e mi, annesine mi, babasına mı bizim x dememiz gerekiyor? Bu önemli. Burada tabii ki arkadaşlar Kerim'e x dememiz daha mantıklı olur. Neden? Çünkü Kerim'in yaşının dört katı dediği zaman bu x'ti. Bunun dört katı arkadaşlar dört x'ti. E, babası da arkadaşlar Kerim'in yaşının altı eksinin üç e, katı, pardon, babası dört katı olacaktı. Şunu yanlış yaptık. dört x şurası olacak. Kerim'in yaşının altı eksinin üç katı. Şimdi Kerim'in yaşını biz x demiştik. altı eksi dediğinden dolayı ben bunu altıyı çıkarttım. üç katı dediğinden dolayı biz bunu arkadaşlar üç ile çarptık. Yani şöyle oldu kısacası. Bu da bir özellik yani. Bu da önemli. Bunu da ne yapmış olduk arkadaşlar? Değinmiş olduk. Karşımıza bu şekilde ne yapabilir? Sorular gelebilir. Yani bize geldiği zaman soruları bu şekilde yazmamız gerekli arkadaşlar. Bu da bizim için hani önemli. Mesela şekilde bir tane e, soru yapalım arkadaşlar. Şekilde bir soru. A F kenarının A F kenarının üç katının altı santim fazlasının çeyreği F E kenarına F E kenarının dört katının sekiz santim eksiğiyle B C kenarına eşittir. A F kenarı X, buna X diyelim. Ona göre F E ve B C kenarını X cinsinden bulalım. Bulalım. Şimdi bakın A F X demiştik. F E neydi? Dikkat edelim. A F kenarının yani X'in üç katını diyor. üç ile çarptık. üç katının altı santim fazla dediği için altıya ekledik. Ve bakın en son çeyreği demiş. Çeyrek arkadaşlar aklınızda olsun. Güzel bir taktik verelim size. Çeyrek dediği arkadaşlar bir bölü dört. Yani şöyle diyeyim ben hatta. dörde bölmek demektir arkadaşlar. Taktik bilginiz olsun. Hocam ne demek çeyrek? dörde bölmek demektir arkadaşlar. Ben bunu hani dörde böleceğim. Çeyrek dediğinden dolayı bölü arkadaşlar şöyle dört oldu. Mesela bu hani karşımıza arkadaşlar geldi.
F kenarı, F kenarının dört katının diyor. Şimdi bir de F kenarının e, bulduk. Şimdi F E'yi bulduk. Yani üç x artı altı bölü dört oldu. Burada bir çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. F E kenarının da dört katının sekiz santim eksi B C kenarına eşit. Yani şimdi ben bunun dört katını bir de sekiz santim eksiğini bulacağım. O şekilde olacak. Yani şöyle yapacağız. üç x üç x artı altıyı biz bulduk. Bunda bir sıkıntı yok. üç x artı altı bölü dördü bulduk ya. Bunun dört katını ben alacağım. Bunun dört katını aldım. dört katını aldım. sekiz çıkartacağız. dört katını gizli paydası dört tane gitti arkadaşlar. üç x artı altı oldu. sekiz santim eksi dediğinden dolayı bunu da sekizden çıkarttığımız zaman arkadaşlar bu da üç x eksi iki oldu. Evet. Şimdi bu da arkadaşlar B C kenarı da üç x eksi ikidir diyoruz. Yani bilginiz olsun, bu şekilde soruları yapacağız. Yani bize ne diyorsa e, x deyip o şekilde yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bilgi ölçerden soru yapalım. Bakalım kaç kişi bunu arkadaşlar yapabilecek. Hep birlikte göreceğiz. Hemen ilk sorudan arkadaşlar başlıyoruz. Haydi bakalım bunu yapabilecek olan aramızda kimler var arkadaşlar? Hep birlikte geleceğiz. Şimdi mesela X şeyden başlayalım. İlk sorudan, bu güzel bir soru. Cebirsel ifadesi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Evet, var mı bunu yapabilecek olan aramızda? Ee, bulan arkadaşlarımız mesaj atıyorlar. Bulanlar mesaj atıyorlar. Mesaj bölümünü şu anda açtım arkadaşlar. Haydi bakayım. Birinci soruyu hocam ben çok rahat bulurum, sıkıntı yok diyen varsa hemen bakalım. Bakayım kaç kişi arkadaşlar bunu yapacak. Şu anda bekliyoruz cevapları. Haydi bakalım. Şu anda cevaplar gelmeye başladı yavaş yavaş. Evet, çok güzel. Şimdi cevaplar çocuklar şöyle e, efendime söyleyeyim. Farklı farklı cevaplar atanlar var. E, arkadaşlar e, cevaplar farklı. Bir arkadaşımıza söz verelim. Haydi bakayım kime şimdi söz veriyoruz? E, var mı şöyle söz verebileceğimiz arkadaşım? Şöyle bakıyorum bakıyorum bakıyorum. E, mesela e, şey var ya. E, şeyi hiç kaldırmadık herhalde. Bakayım bir. Şöyle bir arkadaşımızın ismi geldi ama Bey e, yok Beyza diyecektim. Beyza değil de Enes Sevgi e, yabancı geldi. Enes'i kaldırmadık herhalde. Enes'ciğim orada mısın şu an?
Evet hocam.
Evet Enes'ciğim ne buldun? Söyle bakayım. Hı hı.
Adana buldum hocam.
Adana buldum diyorsun. Hemen bakıyoruz Enes. Teşekkür ettim. Arkadaşımız Adana buldum dedi. Dört tane terimi vardır diyor arkadaşlar. Bakın dört tane terimi vardı. Hangisi yanlıştır? Tabii bunun öncelikle yani dört tane terimi var mıdır? Evet. Bir, iki, evet üç ve evet dört. Dört tane terim vardır. Doğru. beş A, yedi B, C bu dört tane terim vardır. Bu arkadaşımız hani E, ufak bir yerde yanlış yapmış. Sabit terim eksi on ikidir. Evet, sabit terim eksi on iki arkadaşlar. Eksiyle birlikte alacağız. Şu doğru, şu doğru. Katsayılar bizim için önemli. Katsayıları çocuklar beş, yedi, eksi bir ve on ikidir diyor. İşte doğru cevap C seçeneği çocuklar. Çünkü katsayısı bunun eksi on iki idi. Buna dikkat edin. Değişkenler de doğru zaten. Hani sıkıntı yok. Bunu da dikkat edelim. Şimdi biraz da arkadaşlar şöyle şeyden bakalım. Hani e, denklem kuruyorduk ya. De-, denklem değil de cebirsel ifade kuruyorduk. Altıncı soru mesela bunun için çok güzel bir soru. Altıncı soruyu yapabilecek olan aramızda var mı? Hemen bakıyoruz. Hocam ben altıncı soruyu çok rahat yaparım. Hiç sıkıntı yok diyen varsa bakalım. Bir sayı ile bu sayının yedi eksi beş katının toplamını bize verebilecek olan kim var? Arkadaşlar hemen bakayım. Bir arkadaşlarım şu anda yapıyorlar. Hemen e, şöyle bir arkadaşımızı gene kaldıracağız. Kimi kaldıralım, kimi kaldıralım arkadaşlar, şu anda bakıyoruz. Bir e, şeyi kaldıralım. Hadi bakayım. Azra Nur'u gördüm şu anda. Azra Nur hançer kıran arkadaşımız orada mı şu an?
Evet hocam.
Evet Azra, e, ne buldun söyle bakalım.
Hocam ben A buldum.
A buldun, hemen kontrol ediyoruz. Teşekkür ederim Azra. Aferin sana. Evet, arkadaşımız A bulduğundan bahsetti. Hemen bakıyoruz A seçeneğine. Bir sayı ile bu sayının yedi eksinin beş katının toplamı. Şimdi e, cebirsel ifade. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Bir sayı diyor. Bu sayıyı biz x diyeceğiz çocuklar. X ile bu sayının yedi eksinin beş katı. Şu, yani A seçeneği oluyor. E, yedi eksi arkadaşlar şudur. Parantezi alıp da beş katı da budur. Doğru ama bir de şurada e, toplam var. Azandır bunu unutmuşsun herhalde. Bir de şöyle toplayacağız çocuklar. Yani A seçeneği gibi duruyor ama toplamda olduğundan dolayı doğru cevap D seçeneği oldu çocuklar. Dikkat edelim. Çok biraz böyle tuzaklı bir soru. Hani tuzaklı bir soru diyebiliriz. Aman ha dikkat. Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde cebirsel ifadeleri bayağı bir işledik. E, üzerine durduk e, arkadaşlar. Sorunları çözdük. Şimdi bilgi ölçerden ben ödevinizi veriyorum. Bilgi ölçerden nereye kadar arkadaşlar? Bilgi ölçerden cebirsel ifadelerin hepsini bence bitirelim. İyi olur. Yani sayfa arkadaşlar nereye kadar veriyoruz? Hemen onu da söylüyoruz. Bilgi ölçer sayfamız değerli arkadaşlar. Tabii ki de e, test elli dörde kadar yapıyorsun. Ödevin bu. Matematik Ustam'dan da bitiriyorsun zaten. Videoyu beğendiysen, hoşuna gittiyse, beğenirsen, yorum yaparsan, paylaşırsan, bir kısacası bize destek olursan çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Bay bay.